Evet arkadaşlar, bu dersimizde teknik resim kurallarına uygun olarak doğru ve dikme çizimleri yapacağız. Bir doğru parçasının orta noktasını bulma. Çizmiş olduğumuz A B doğrusunu pergelimizi yardımıyla ayağını yarısından biraz daha fazla açarak önce A noktasına batırıyoruz. Bir yay çiziyoruz. Hiç aralığını bozmadan bu sefer B noktasına batırıp bir yay daha çiziyoruz. Çizmiş olduğumuz yayların kesiştiği noktalara C ve D noktası diyoruz. Ardından bu C ve D noktalarını birleştiriyoruz. Çizmiş olduğumuz bu doğruyu kesen A B doğrusundaki bu kesiştiği noktaya da E noktası diyoruz. Bir doğru parçasını dörde bölme. Önceki çizimde yapmış olduğumuz gibi A B doğrusunu önce ikiye bölüyoruz. Ardından A ve E noktasını yine ikiye bölme kuralıyla devam ediyoruz. Pergelimizi A E arasının yarısından biraz daha fazla açıyoruz. Önce A'ya batırıyoruz. Bir yay çiziyoruz. Hiç aralığını bozmadan E noktasına batırıp bir yay daha çiziyoruz. Daha sonra E ile B noktalarının arasına hiç arasını bozmadan bir yay daha çiziyoruz. Daha sonra B noktasına batırıyoruz. Bir yay daha çiziyoruz. Bu yaylarımızın kesiştiği noktalara F noktası, G noktası, H noktası ve I noktası diyoruz. Ardından F ile G noktasını birleştiriyoruz. A B doğrusunu kesen bu yere J noktası, H ile de I noktasını birleştiriyoruz. Yine A B doğrusunu kesen kesiştiği bu yere de K noktası diyoruz. Böylece doğrumuz dörde bölünmüş oluyor. Doğru parçasının üzerindeki bir noktadan dikme çıkma. Görmüş olduğunuz üzere bir tane doğrumuz var ve A noktasından gelişi güzel pergelimiz açılarak şöyle doğrumuzu kesecek şekilde bir yarım yay çiziyoruz. Çizmiş olduğumuz yayın doğruyu kestiği noktalara B, ve C noktaları diyorum. Yayımı biraz daha fazla açarak önce B noktasına batırıyorum. Bir yay çiziyorum. Aralığını bozmadan C noktasına batırıyorum bu sefer. Bir yay daha çiziyorum. Çizmiş olduğum yayları kesen bu noktaya D noktası diyorum. En son olarak A noktasından D noktasına bir dikme çıkıyorum. Doğrunun dışındaki bir noktadan dikme inme. Öncelikli olarak doğrunun dışında rastgele bir C noktası belirtiyoruz ve pergelimizi rastgele açıyoruz ve C noktasına batırıp bu doğruyu kesecek şekilde bir yay çiziyoruz. Doğruyu kesen bu yerlere D ve E noktası diyoruz. Yayımızın arasının aralığını hiç bozmadan öncelikli olarak D noktasına batırıyoruz. Aşağıya bir yay çiziyoruz. Daha sonra B noktası, E noktasına batırıyoruz. E noktasına batırıp bir yay daha çiziyoruz. Bu yayları kesen noktaya ise F noktası diyoruz. En son olarak C noktasından F noktasına bir dikme iniyoruz. Doğrunun ucundaki bir noktadan dikme çıkma. Pergelimizi A B doğrusunun yarısından biraz daha az açıyoruz ve B noktasına batırarak bir yay çiziyoruz. Yayımızın kestiği bu noktaya C noktası diyoruz. Pergel aralığını hiç bozmadan bu sefer C noktasına batırıp bir yay daha çiziyoruz. Önceki yayla kesiştiği bu noktaya ise D noktası diyoruz. Yine aralığını hiç bozmadan bu sefer D noktasına batırıp bir çember çiziyoruz. Ardından cetvelimizi C ve D noktalarını birleştirerek çembere kadar uzatıyoruz. Çemberle kesişen bu doğrunun üzerinde E noktası buluyoruz. En son olarak da B noktasından E noktasına bir dikme çıkıyoruz.
Bir doğru parçasını pergel ile istenilen sayıda eşit parçaya bölme. A B doğrusu görüyorsunuz ve A noktasından gelişigüzel bir A C doğrusu çizilir. Ben şöyle gelişigüzel bir doğru çizdim. Ve pergelimi alıyorum. A noktasından yaklaşık olarak şöyle şu aralık benim için kafi. A noktasından batırarak bir yay çiziyorum. Çizmiş olduğum en sonki yaya tekrar ucumu batırıyorum. İkinci bir çizgimi bir sonrakine batırıyorum. Üçüncü yayımı bir sonrasına batırıyorum. Dördüncü yayımı ve bir tane daha çizeyim. Beşinci yayımı çiziyorum. Evet. En son çizmiş olduğum şu C doğrusuydu. En son çizmiş olduğum bu yayın birleştiği B noktasıyla yayın kesiştiği noktayla B noktasını birleştiriyorum. Diğer yaylarımı da bu çizmiş olduğum doğruya paralel olarak çiziyorum. Şöyle aynı paralelde olacak şekilde aynı paralelde şöyle çiziyorum. Evet. Böylece pergel yardımı ile bir, iki, üç, dört ve beş parçaya bölmüş oluyoruz. Bir doğru parçasını cetvel ile istenilen sayıda eşit parçaya bölme. A B doğrusu görüyorsunuz. Yine A noktasından gelişigüzel bir A C doğrusu çiziyorum. Ve buna C doğrusu diyorum. Ve cetvel yardımı ile olduğu için istediğim sayıda bölebilirim. Ben yaklaşık yirmi yirmi bölüyorum. yirmi, kırk, altmış, seksen ve yüz. Daha sonra bunlara bir numara da koyabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş. En sonki noktamı B noktasıyla birleştiriyorum. Beşinci noktamı B noktasıyla birleştirip diğer doğrularımı da en son çizmiş olduğum doğruya paralel olarak çiziyorum. Tabii bu işlemi yaparken gönye kullanırsanız daha iyi olur.
Böylece A B doğrusundan cetvel yardımı ile gördüğünüz gibi istediğimiz sayıda eşit parçaya bölmüş olduk. Ben cetvelimle beş eşit parçaya böldüm. Bir doğruya dışındaki bir noktadan paralel doğru çizme. Gördüğünüz üzere A B doğrusunun üstünden bir C noktası belirliyorum. Daha sonra C noktasına batırıp pergelimi bir şöyle bir doğru çiziyorum. Yay çiziyorum. Ardından yayın doğruyu kestiği, burada kestiği noktaya D noktası diyorum. D noktasına batırıyorum bu sefer. C noktası kadar açıyorum. Bir yay daha çiziyorum. Bu yayın A B doğrusunu kestiği şu noktaya ise E noktası diyorum. Ardından E noktasından C noktası kadar açıyorum pergelimi. Bir yay çiziyorum. Aralığını hiç bozmadan bu sefer D noktasına batırıp bir yay daha çiziyorum. Ve buradaki yayların kesiştiği bu noktaya F noktası diyorum. En son olarak C noktası ile F noktasını birleştiriyorum. Evet. Bir doğruya istenilen uzaklıkta paralel doğru çizme. A B doğrusunun üzerinden şöyle rastgele C ve D noktaları seçiyorum. Ardından pergelimi gelişigüzel açarak önce D noktasına batırıp bir yay çiziyorum. Aynı aralığı bozmadan D noktasından da batırıp bir yay çiziyorum. Daha sonra cetvelimle bu yayların tepe noktalarını birleştiriyorum. Tepe noktalarını kesen, kesiştiği bu noktalara da E ve F noktaları diyorum. Pergel yardımı ile otuz ve altmış derecelik açılar çizme. Öncelikli olarak A noktasından gelişigüzel pergelimizi açarak bir yay çiziyoruz.
Doğrumuzu kesen buradaki noktaya C noktası diyoruz. Ve ardından pergel aralığımız hiç bozulmadan bu sefer C noktasına batırarak bir yay daha çiziyoruz. Şöyle biraz uzatalım. Yayımızı önceki yayla kesişen bu noktaya da D noktası diyoruz. Pergel aralığımız yine hiç bozulmadan bu sefer D noktasına batırıp bir yay daha çiziyoruz. Burada kesişen diğer noktamıza da E noktası diyoruz. En son olarak A ile D noktasını birleştirdiğimiz anda evet, buradaki açı altmış derecelik bir açı oluyor. A ile E noktasını birleştirdiğim anda ise buradaki açımız ise otuz derecelik bir açı. otuz ve toplamda altmış derece. Pergel yardımı ile doksan ve yüz yirmi derecelik açılar çizme. Öncelikli olarak A B doğrusunun A noktasından gelişigüzel pergelimizle bir yay çiziyoruz. Daha sonra yayımızın A B doğrusunu kestiği buradaki noktaya C noktası ve pergel aralığımızı hiç bozmadan C noktasına batırıp bir yay daha çiziyoruz. Bu yayların kesiştiği yerde D noktasını buluyoruz. Yine pergel aralığını bozmadan D noktasına batırıp bir yay daha çiziyorum. Ve burada oluşan noktaya da E noktası diyorum. Ardından E ve D noktalarının ortasını bulmak için pergelimi yarısından biraz daha fazla açıyorum. Bakın tekrar ediyorum. E ve D noktaların tamamı değil, yarısından biraz fazla açıyorum ve önce E noktasına batırıp bir yay çiziyorum. Aralığı bozmadan D noktasına batırıp bir yay daha çiziyorum. E noktasına batırdığım yayı bir daha çizelim. Ve buradaki yayların kesiştiği noktası, noktaya da F noktası diyelim. Elimize cetveli alarak F noktasıyla A noktasını birleştirdiğimiz anda burada buradaki F A noktasıyla A B noktası arasında bir doksan derecelik açı oluşmuş oldu. A ve E noktalarını birleştirdiğimiz anda ise bakın E A ve A B doğrusu arasındaki açı da yüz yirmi derecelik bir açı olmuş oldu.
Bir açının açıortayını bulma. Gördüğünüz üzere gelişi güzel bir açı çizildi ve A noktasından pergelimi batırarak şöyle bir yay çiziyorum. Yayın kestiği buradaki doğrulara B ve C noktaları diyorum. Pergel aralığı hiç bozulmadan C ve B noktalarından tekrar bir yay çiziyorum. Evet. Çizmiş olduğum bu yayların kesiştiği noktada D noktası oluşuyor ve en son olarak A noktası ile D noktasını birleştirerek bu açının açıortayını bulmuş oluyoruz. Bir dik açıyı üç eşit parçaya bölme. Öncelikli olarak bir dik açı çizildi ve burada A noktasından pergelime gelişi güzel A noktasına batırarak bir yay çiziyorum. Yayın kestiği bu noktalara B ve C noktaları diyorum. Daha sonra pergel aralığı hiç bozulmadan önce B noktasına batırıp bir yay, tekrar C noktasına da batırıp bir yay çiziyorum. Bu yayların kestiği noktalara ise D ve E noktası diyorum. Son olarak A noktası ile D noktasını, A noktası ile de E noktasını birleştiriyorum. Böylece bir dik açıyı üç eşit parçaya bölmüş oluyoruz. Tepe noktası belli olmayan açıyı ikiye bölme. Gördüğünüz üzere bir ve iki noktalı e, doğrularımız var. Birinci doğrudan paralel olarak ikinci doğruyu kesecek şekilde bir doğru çiziyorum. Bunun kestiği noktaya A noktası diyorum. Ardından pergel ile A noktasından gelişi güzel bir yay çiziyorum. Yayın kestiği bu noktalara B ve C noktası diyorum. B ve C noktalarını birinci doğruyla kesecek şekilde birleştiriyorum. Burada kesen noktamda bir D noktası buluyorum. Ve arkadaşlar pergelimi D C uzunluğunun yarısından biraz biraz fazla açıyorum. Önce D'ye batırıyorum. Bir yay çiziyorum. Daha sonra hiç bozmadan C'ye batırıp bir yay daha çiziyorum. Ve bu kesen noktaları ise E ve F noktası diyorum. Son olarak da E ve F noktalarını birleştiriyorum. Bir açının pergel ile taşınması. Gördüğünüz üzere bir açı var. Gelişi güzel çizilmiş açının A noktasından yine pergelimizi gelişi güzel bir yay çiziyoruz. Yayımızın kestiği bu noktalara B ve C noktaları diyoruz. Pergel aralığını hiç bozmadan burada bir doğruya D noktası ismi verirsek bunu D noktasına batırarak bir yay çiziyoruz. Hiç aralığını bozmadık. Ve burada kesişen nokta ise E noktası dedik. Daha sonra pergelimi B ile C kadar açıyorum. Ardından E noktasına batırıp buraya bir yay çiziyorum. Yayın yayların kesiştiği buradaki bu nokta ise F noktası diyerek en son D noktası ile F noktasını birleştiriyorum. Evet arkadaşlar. Doğru ve dikmelerle ilgili çalışmalarımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.